Ya hep böyle oluyor ya.
Nerede abi?
Bitirmeye çalışıyor. Burada adam. Önümde hemen yapıştır. Tamam tut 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 tut. Allah yapma yapma yapma. Teoman.
Ay. Ay.
Ay tutamadım.
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Teoman ayarla, gir şu kontrollerine.
Ben
O butonu yok et abi, yok et bak. O butonu basma. O butonu yok et ya. Ben kendimi taşırım zaten. Sen beni taşımana gerek yok. Mahvettin ya. İkidir kaldırıyor beni. Geçen de yaptı. Bugün de yaptı. Bak bugün en önemli anda yaptı ya. En önemli anda ya. Canım bir arasını satayım. Aldı taşıdı beni ya. Seyit başı sanki mübarek. Koydum ya. Harbi miyim ben? Koydum.
Ama video acıklı oldu. Kollarımda can verdim.
Allah! Yapma! Yapma! Yapma!
Ay.
Teoman!
<coughs> Sisleyeyim mi? Şey üstü çık.
Teoman, Nesim abiyi tut.
Bak içeri girdim. Ama bayıldım.
Bekle abi şey kaldır. Dikkatleri dağıtmak için.
Ya hep böyle oluyor ya.
Nerede abi?
Bitirmeye çalışıyor. Burada adam. Önümde hemen yapıştır. Tamam tut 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 tut. Allah yapma yapma yapma. Teoman.
Ay. Ay.
Ay tutamadım.
Ya şunu kaldır yerinden ya. Şu abi taşımak nedir ya? Kutumun fırtıkası. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Serdar abi izliyor muydu acaba maçı?
İzliyordum ya. İzledim
Ya
İzlemesini izlemez.
izledim.
yaptığı şeyi gördün mü?
İzledim orada seni omzuna aldı ya, orada kaldırabilirdi yani.
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Teoman ayarla, gir şu kontrollerine.
Ben fotoğrafı bir bakayım.
O butonu yok et abi, yok et bak. O butonu basma. O butonu yok et ya. Ben kendimi taşırım zaten. Sen beni taşımana gerek yok. Mahvettin ya.
Tamam abi kaldırdım butonu. Tamam. Tamam rahat ol kaldırdım.
Elinin ayarını ikidir kaldırıyor beni. Geçen de yaptı. Bugün de yaptı. Bak bugün en önemli anda yaptı ya. En önemli anda ya. Canım bir arasını satayım. Aldı taşıdı beni ya. Seyit başı sanki mübarek. Koydum ya.
<laughs>
Allah'ım ya, mermi miyim ben? Koydum. Kaldırıyor beni yerden, aldı ya, götürüyor. Bir canım var zaten. Kollarında öldüm. Mutlu musun? Kollarında öldüm.
Kaldır dedi kaldırmadım.
<laughs> Kaldırmadım mı diyor. Senin ben var ya.
Ama video acıklı oldu. Kollarımda can verdim.
Ya Nesim abi. Hain olan insan.
Abi biliyorsun.
Nesim abi. Hain olan insan. Aha bunun gibidir işte.
Şey desene. Düşmanlar aslında biz takımdaki 3 numara falan. <laughs> Asıl düşman 3 numara.
Abi ya takım arkadaşım asıl benim düşmanım ya. Ben zaten normalde yaşayacağım yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resul.
Vallahi değişik oldu ya.
Elimde sisim boşa gitti.
Savunuyor ya la. Bir de kendini savunuyor ya la. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben sis atacaktım. Bir baktım kucaklamış götürüyor.
Kafayı yemiş ya.
İleri ileri.
Burada dolu.
Aa, aşağı düş.
Ağaçtan oynayacağım bak. Buradan çık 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 çık. Atla benim gibi. Ağacı cover'lı alarak. Gir içeri.
Önünde. Giriş katta.
Girdim abi.
Gitme. Gitme. Bomba var.
Bomba.
Hangi bina? Hangi bina?
Bak,
Info verin. Öndeki ev diyorsunuz. Hangi bina?
Çatı çatı çatı.
Ana bina.
Someone has been here.
Tamam.
Evet evet.
Aha.
Girme girme.
Kaçacak o. Bence. Kaçıyor.
Arka binaya geç. Tamam. Burada dur. Çatıda.
Arkadan sıkıyor biri bana. Uzaktaki evlerde abi. Abi arkası. Girdi o adam. Adam nasıl şaşırdı bu adam. Şu evlerden biri sıkıyordu abi.
Marked a location. Marked a location.
Şuralarda bir yerden.
Bu evler değil mi? Aynen solda zaten.
Aynen. Bu evden. Bak sesi geldi.
Gir içeri.
Girdim. Dışarıdayım.
Help! Attack the mark.
Burada ya. Çok yedi ha. Bak duvar dibinde.
Duyuyor sesini.
Önünde.
Marked a location. Location.
Lan içeri geçmiş.
Önünde.
Nice.
Aa, çok yemiş.
Beşilik var mı?
Aynen al onu. Buggy sağ.
Bence sağ evimiz dolu.
Sağ buggy Teoman.
Yapıştır Teoman.
Ay, yakıtı yokmuş. Yakıtı yokmuş. Neyse. Ben öleceğim galiba.
Allah ya.
Hadi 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 hadi. Ben ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ha burada yattı karşıda. Ezeceğim onu.
Yazık oldu. Bence hepsi yatıyor ya.
Değil yani. Bura boş. İnmeyin.
Boş tamam kule boş.
Aha arkamızda.
Aha.
Vururum ben onları, sıkıntı yok. Sadece bu adamı görmüyorum.
Watch out!
İleriden sıkanı. Teoman sis at. Teoman beni zıplatma.
Nerede? Aha.
Öbürü de onun solunda. Solda solda.
Solda mı?
Aha orada. Sisin arkasında. Yerde.
Ha helal abi.
Manyak ya.
Evet.
We are number one.
Ulan ilk defa oyun kazandım abi sana. <laughs> Falan.
Vallahi ya. Onun üstüne yani bu ilaç gibi geldi ya. O yaptığın olaydan sonra beni sırtında Seyit Onbaşı gibi taşıdıktan sonra bu maç ilaç gibi geldi.
Fethet var.
27.
Tamam arkandayım. Düştüm düştüm. Öldüm öldüm. Nesi var?
Sıkıntı yok.
Aynı yerde düştük. Geliyor. Geliyor.
Teoman galiba öldün.
Çok güzel. Biri daha indi.
Burada burada.
Marked a location.
Teoman galiba bitirildin.
Çatıda.
Ulan arkamdaki nasıl öldü? Abi şey de ölecek. Neyse abi ölecek. Ölmedi.
Ölmedi çünkü ben vurdum adamı.
Güzel.
Buradakini vurdun yanımdakini.
Vurdum vurdum vurdum. Ama galiba Teoman öldü. Çıkma çıkma Teoman, çıkma Teoman, çıkma.
Aha sen sandın.
Hı hı. Tamam.
Hatta çıkma dedim bak merdivenden.
Abi az daha düşüyordun he. Cidden sandım.
Vallahi ya. Kafası da hiç gözükmüyor yani. Ben olsa gözükür benim kafam orada.